Şimdi arkadaşlar şöyle ben biraz yeşil bir boya aldım. Yan kesik uçlu bir fırça. Şimdi isterseniz bu fırçanın nasıl kullanıldığına bir bakalım. Kağıda düştü. Gördüğünüz gibi iz düşüm bu şekilde. Biraz daha boya alalım. Bir de tersinden deneyelim isterseniz. Evet. Bu fırçanın da bu yan taraflarıyla, yani böyle sivri tuttuğumuz zaman da sivri böyle hani çizgiler atabiliriz. Böyle ince detaylar yapabiliriz. Gördüğünüz üzere. Ve bu fırçayla da az önce yaptığımız işlemin şöyle değişik bir şeyini yapalım isterseniz. Şu S'leri. Bakın gördüğünüz üzere çok güzel bir etkisi var. Böyle dekoratif olarak da kullanabiliriz bazı alanlarda. Ayrıca şöyle uçlarında isterseniz şöyle şöyle bir bakalım. Evet. Bu arada bununla da böyle ayrıca yapabiliriz. Bununla da belki küçük noktalar da atabiliriz. Şöyle bir denemeler yapalım. Evet. Gördüğünüz üzere. Yani bu fırçada sonuçta bu ucunun kesiminden faydalanarak farklı şeyler, farklı şekiller bulabiliriz. Bunlar hep deneme yanılma yöntemleriyle. Gördüğünüz üzere ben sadece şu anda sizlere genel olarak fırçanın boyayı aldığım zamanki küçük denemelerini yapıyorum. Sizler de bu denemelerle yolunuzu bulabilirsiniz.